Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 502 metrekare olan arsamıza getirdim size. Bu arsamız nerede? Biga, Çanakkale Biga, Çeşmealtı, Engin Kent'in tam içindeyiz. Ve gördüğünüz gibi evler yanında ve şuradan da görürsünüz denize de aşağı yukarı 600-700 ya da 1 kilometre bir mesafemiz var. Yürüme mesafesinde 10 dakikada 15 dakikada denizdesiniz. Güzel iki katlı bir evinizi, villanızı yapıp burada yaşantınızı sürdürebilirsiniz. Ve artı bakın 502 metrekare olan bu arsamız şu an tam içindeyiz. Aracımız hemen önünde ve resmi kadastro yoluna cepheli. Engin Kent'in tam içindeyiz. Yani Çanakkale asfaltına da aşağı yukarı 800 metre bir mesafemiz var. Bu bölgede büyük hastane projeleri ve artı hızlı tren projeleri mevcut. Zamanla buraya büyük yatırımlar gelecek. Yani siz de bu yatırımların içerisinde olursanız çok güzel bir yatırım yapmış olursunuz. Bakın hemen Engin Kent'in denize nazır olan bölgesindeyiz. Ve artı bakın 502 metrekare bu arsamız tam kare, aşağı yukarıda iki katlı imarlı ya da tek kat büyük bir ev yapabilirsiniz. Bakın hemen şurada mesela iki katlı yapmışlar. Ve yanımızda böyle prefabrikten ve karşıdaki de betondan ve burası da bakın hemen iki katlı betondan yapılan evler mevcut. Ve şu anda tam 502 metrekare arsamızın tam içindeyiz. Yani yerimiz mükemmel. Tam deniz havası alacağınız bir şekilde yerimiz. İki katlı güzel bir ev yapabilirsiniz. Ve yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Hem denize yakınlığı hem de konum olarak. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.